Sevgilime karşı cins ne yaparsa. Ya bu ne?
Bu ne?
Bu ne oğlum? Bu ne ya bu?
Bu nedir? Bu nasıl bir midesizlik ya?
Sevgilimi tontikine montikine böyle şeyler yapıyor.
Bu nasıl bir...
Hiçbir yerine yapamaz. Ne yapacağız bunu?
Aa!
Kaça koyacağız?
Abla 2 ya. Berbat bir şey.
2 mi bu? 2 lan, ben buna izin veremem. Yürü git lan. 2.
Yani berbat bir şey.
Çok kötü. Ne yapıyorlar lan sevgilime?
Bu ne? Bu ne?
Siyahinin birisi. Ne yapıyor lan?
Elini öpüyor, elini öpüyor.
Elini öpüyor. Yok lan, elini öpüyor. Belki harçlık alacak. 7.
Tamam 7. Bence de.
7.
Bana göre o da çok şey.
Bu ne lan? Telefona böyle bir resim koyamaz oğlum ya.
Bir de kalp yapıyorlar.
Bir de böyle.
Arka planını.
Oo yok abi, 4 daha kötü şeyler de gelebilir.
Bence bu 5-5.
Çok kötü şeyler. 5 mi? Tamam 5. 4'tü bence ya. Ne yapıyorlar lan?
Ya bunlar arkadaş değil, bunlar manita şeyleri ya. Bu nasıl arkadaş? Böyle arkadaş mı? Konuşamıyorum. Elim ayağım titriyor ya.
Biri kucağına böyle atlayamaz oğlum. Biri kucağına böyle atlayamaz. 4. Pis şeyler de gelebilir. Arada öpüşme şey.
Aa, hayır, benden başka kimseye maske yapamaz. Hayır.
Yok belki ama çocuk şeye benziyor. Belki arkadaşı. YouTube kanalıma abone olun.
Aa!
<laughs> YouTube kanalıma abone olun. 2 saat elimde bu böyle. Bunu söylemeyi unuttum lan.
Abi 10 lira yaptırdığım reklam gibi oldu ya.
<laughs> Ay. Ay. Tamam bunu 6.
Abla ya 6 6.
Tamam. Oo! Oo!
Ya bunlar yemin ediyorum şey yani.
3 3 öpemez. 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 3.
Bak şöyle elimle göstereyim.
3 3 3.
Görüntülü konuşuyorlar. Görüntülü konuşmada ne var?
Kızın kafasında ne var lan? Bir şey çekiştiriyor ama. Neyse ne kaç bu?
Anlamadım bunu ben ya. 8'e koy.
Çekiştiriyor bir de.
8'e koy.
8'e koydum.
Görüntülü de konuşamaz ki. Ah!
Gamze bu nasıl bir ne? Ayakları var.
Ayakları var sanırsın.
Adamın ayaklarını beline sarmış.
Yarata. Ay konuşamadım ya.
Aynaya poz olmaz.
Konuşamadım. Elim ayağım titriyor.
Ama bir de değil, çok kötü öpüşmeli öpüşmeli şeyler var Gamze ya.
Şimdi bir. Ama 2 tane kaldı. Belki gelmeyecek.
Ya öpüşmeli ya çıplak bir şey gelirse buraya. Ben bak onu ona sokamam.
Ama bu da, ama ben bunu 9-10'a koyamam. Bak bana ters böyle şeyler.
Gamze bak pis bir şey gelecek hissediyorum bak.
Tamam koy abla, bak görürsün.
9'a koydum, 9'a koydum. Allah'ım ne olur iğrenç bir şey gelsin de 1'e koyayım onu.
Çüş.
Gamze bu kaç? Bu 10. Bu 10 10. 10 lan 10.
Bana göre hepsi bir. Bana göre hepsi bir lan.
Sporda ben. Tamam hepsi bir de 10. Tamam 10. Çok kötü bir şey gelecek inanıyorum.
Tamam. 10.
Çok kötü bir şey gelecek. Al işte, al işte, gördün mü yataktalar.
Aa!
Al işte dedim sana.
Yataktalar.
En kötü şey. 1. YouTube kanalıma abone olun.
<laughs> 10 lira yaptırdığım reklam ya.
<laughs>